Bakın mesela diyor ki Cenab-ı Allah, şeytandan Allah'a sığınırım Tövbe suresinde, münafıklarla ilgilidir yoğun olarak. otuz ikinci ayette ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar diyor. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Bak ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyor. Yani İslam'ı, Kur'an'ı, dini konuşmayla, yazarak, anlatarak ortadan kaldırmak istiyorlar diyor. Böyle bir faaliyet yapıyorlar diyor Allah.
Evet.
Oysa kafirler istemese de, yani onlar ne kadar faaliyet yaparsa yapsın, ne yaparsa yapsın, Allah kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Dini dünyaya hakim etmek istiyor diyor Cenab-ı Allah. Yani Kur'an'ın yapısını, Kur'an'ın ahlakını bütün dünyaya hakim edeceğini belirtiyor Allah. Ee, ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Ee, Allah kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor kelimesinin ebcedi, harf karşılığı Arapçaların iki bin ikidir.
Maşallah.
iki bin iki tarih veriyor. Demek ki küfre iki bin iki yıllarından itibaren kök söktürülecek.
İnşallah.
Darwinistlere, materyalistlere, ateistlere karşı esaslı bir atak olacak. Kur'an buna işaret ediyor inşallah.
İnşallah.
Müşrikler istemese diyor Cenab-ı Allah otuz üçüncü ayette, müşrikler yani Allah'a şirk koşanlar. Yani ben yaptım, ben ettim diyen böyle ekabir takımı da bunun içine dahil. İstemese de o dini, İslam'ı bakın bütün dinlere üstün kılmak için e, elçisini hidayetle ve hak dinine gönderen odur. Bakın elçisini hidayetle ve hak dinine gönderen odur'un ebcedi bin dokuz yüz doksan dört yılını veriyor. Elçisini hidayetle ve hak dinine gönderen odur. Mehdi'ye de işaret eden bir ayet.
Maşallah.
Aynı zamanda. Ee, diyor ki Cenab-ı Allah, de ki diyor yirmi dördüncü ayette, eğer babalarınız, babalarınız, çocuklarınız, kardeşleriniz, eşleriniz yani evli olduğu hanımlar veya beyleri, aşiretiniz yani arkadaş çevreniz, işte neyse şu an Facebook'taki arkadaş çevresi farz edelim, bilmem kimse ne olursa olsun.
İnşallah, evet.
Kazandığınız mallar, yani e, evi, arabası ne varsa hepsi. Az kar getireceğinden korktuğunuz ticaret, yani e, bir ticaret yapıyor ama az gelir getirmesinden korkuyor ticaret, evet.
Mantıklı bir insan.
Ve hoşunuza giden evler sizlere Allah'tan, onun Resulünden, yani o devrin lideri kimse, Müslümanların liderinin, onunla beraber yapılan mücadeleden, onun yolunda gayret etmekten daha sevimliyse, yani Allah yolunda mücadele etmekten daha üstün görüyorsanız, Kur'an'a, İslam'a bunları tercih ediyorsanız, artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin durun. Şimdi sadece ölümü bekleyin siz diyor Allah.
İnşallah.
O zaman ben e, ne yapacağımı, nasıl davranacağımı göreceksiniz diyor Allah. Yani ölüm size kısa süre sonra gelecek. Siz bunları yaparken ölünce bambaşka bir aleme, boyuta geçeceksiniz. Eviniz kalmayacak, çocuklarınız kalmayacak, babalarınız, kardeşleriniz, eşler, aşireti, kazandığı mal, az getir, e, ticaret, e, hiçbir şeyiniz kalmayacak diyor Allah.
Evet.
Bana geleceksiniz diyor. Ben de size gereğini yapacağım o zaman diyor. Yani ne anlama geldiğini anlayacaksınız diyor.
Evet.
İnsanlar da zannediyor ki Allah böyle haşa yaşlı bir, nurani yaşlı bir insan gibidir. Gider karşısında ağlar, yalvarır, o da affeder zannediyorlar. Öyle değil. Allah <coughs> cibiliyetsizi feci şekilde canını yakıyor ve e, cehenneme sokuyor.
İnşallah.
Yani yok yapmaz diyorlar. E kardeşim, yani görmüyor musunuz dünyada neler oluyor? Değil mi? Yani ölüm insanlara kaç çeşit geliyor görmüyor musunuz?
Evet.
Demek ki yapıyor Allah.
Evet inşallah.
Oluyor yani, olmuyor diye bir şey yok. Yani olmaması için, yani öyle bir şey düşünmesi için dünyada böyle bir şey hiç rastlamaması gerekiyor ki.
Evet.
Yani belki oradan mı acaba düşündü diyesi. Öyle bir olay yok.
Evet inşallah.
Allah'ta düz mantık vardır Cenab-ı Allah'ta. Yani günah işlerse karşılığını alır.
İnşallah.
Sevap işlerse karşılığını alır. O kadar. Ama bazen kendi lütfuyla, keremiyle affettiği oluyor. Ama orada da gene Cenab-ı Allah'ın bildiği nedenler oluyor. Bizim bilmediğimiz Allah'ın bildiği nedenler oluyor. Yoksa öyle yani hiçbir özelliği yokken bir insan Allah affetmez.
İnşallah.
Allah'ın dilemesi dışında inşallah.
Evet. İnşallah.
Allah fasıklar topluluğuna hidayet vermez. Yani Allah onların aklını açmaz diyor fasıkların. Yani sürekli Kur'an'a ehemmiyet vermeyen, İslam'a ehemmiyet veremeyen insanların aklını Allah açmaz diyor. Ey iman edenler diyor Allah yirmi üçte, eğer imana karşı, yani Kur'an'a, İslam'a karşı inkarı, dinsizliği, ateizmi, Darwinizmi sevip tercih ediyorlarsa babalarınızı, kardeşlerinizi veliler edinmeyin. Yani onlarla aynı inançta, aynı çizgide, aynı akılda olmayın diyor Allah.
İnşallah.
Sizden kim onları veli edinirse, yani ona tam anlamıyla güvenip ona tabi olup onun inançlarına uyarsa, işte bunlar zulmeden kimselerdir diyor Allah. Yani böyle bir şeyden kaçının diyor.
Evet.
İman edenler, hicret edenler, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla gayret edenlerin Allah katında büyük dereceleri vardır. İşte kurtuluşa ve mutluluğa erenler bunlardır diyor Allah yirminci ayette. Bak iman edecek, hicret edecek, gerekirse başka bir yere gidecek. İlla anasına babasına oturacak diye bir şey yok. Bak hicret edecek diyor Allah.
Evet. İnşallah.
Allah yolunda mallarıyla, bakın önce mal, evini de verir, arabasını da verir, üstünü Allah'ın izniyle ne varsa Allah yolunda harcayabilir.
Evet.
İnşallah.
Ee, can, bakın mallarıyla ve canlarıyla, yani aklı, imkanları, bütün gayretleriyle cihat eden, gayret edenlerin Allah katında büyük dereceleri vardır. Bak dereceleri vardır demiyor Allah. Büyük dereceleri vardır. İşte kurtuluşa ve mutlu erenler bunlardır. Çünkü sonsuz hayat başlıyor ondan sonra.
İnşallah.
Bu dünyaya insanlar çılgınlar gibi bağlanıyorlar. Mesela yirmi yaşında bir insanın ömrü iki on sene kırk yaşına geliyor. kırk yaşında bir kadının ne hale geldiğini herkes bilir.
Evet.
Evet.
Yani bütün gençliği her şey bitiyor.
Evet.
Ondan sonra hastalıkları başlıyor. İşte miyomlar, şunlar, bunlar, kanserler, ülserler.
Evet.
Yani ilaçlarla ayakta duracak şekilde oluyorlar. Ama Kur'an'da bak şefkat ve sevgiye ne kadar önem verildiğini burada görüyoruz bir ayette. Eğer müşriklerden biri senden eman isterse, yani korunmasını isterse ona eman ver. Öyle ki Allah'ın sözünü dinlemiş olsun. Sonra onu güvenlik içinde olacağı yere ulaştır. Bakın müşrik olduğu halde koruyun diyor Allah onları.
Evet. İnşallah.
Ya yanında da koruma olarak gidin diyor. Canınızı ortaya koyun, onları koruyun diyor. E hani kan dökme, zulümden bahsediyorlar bazı adamlar.
Evet.
Bakın burada doğrudan koruma var. Bu onların elbette bilmeyen bir topluluk olmaları nedeniyle de Allah onlara şefkatle bakmamızı istiyor. Ve koruyun onları diyor.
Evet.
Değil mi? Güvenlik içinde gidecekleri yere kadar geçirin diyor. yüz on dokuzda Cenab-ı Allah, ey iman edenler Allah'tan sakının ve doğru sadıklarla birlikte olun. Yani samimi Müslümanlar, gerçek akıllı, candan insanlarla birlikte olun. Aksinde Allah canınızı yakarım diyor. E, nerede iyi insan varsa Allah'tan korkan, doğru, sadık, salih, onlarla dost olun diyor Allah.
İnşallah.
E, yüz yirmi Medine halkına ve çevresindeki bedevilere, cahil insanlara Allah'ın elçisinden geri kalmaları, kendi nefislerini onun nefsine tercih etmeleri yakışmaz. Yani egoist, bencil olmaları yakışmaz diyor Allah.
Evet.
Bu gerçekten onların Allah yolunda bir susuzluk, bir yorgunluk, dayanılmaz bir açlık, kafirleri kin ve öfkeyle ayaklandıracak bir yere ayak basmaları ve düşmana karşı başarı kazanmaları karşısında mutlaka onlara bunlar bir salih amel yazılmış olması nedeniyledir. Bakın, bir kere Allah'ın Resulü'nü, yani e, Peygamberimize karşı sevgide çok titiz olacağız. Kendi nefsimizi, çıkarlarımızı e, önemli görmeyeceğiz. Bu Mehdi'ye de bakan bir ayettir. Yani Mehdi'nin talebeleri de ve cansiperhane bir fedakarlık anlayışı olacaktır. Bir kere Allah yolunda mücadele ederken susuzlukla insan karşılaşabilir diyor Allah. Susuzluk, normal bildiğiniz susuzluk. Yorgunluk, mesela uykusuz, bitap, Allah yolunda gayret etmek. Çok beğeniyor Allah bunu. Dayanılmaz bir açlık. Çok açlıkta kalabilirsiniz diyor Allah. Sabredeceksiniz diyor.
İnşallah.
Kafirleri kin ve öfkeyle ayaklanacak bir yere ayak basmaları. Mesela Darwinizm, materyalizmi yendiğinde, ezdiğinde bu bayağı kızdırır Darwinistleri, materyalistleri. Bayağı bir bölümünü. Acayip canlarını yakar. Yani tansiyon adam mesela on sekizde falan <laughs> on sekiz on bir oluyor böyle.
İnşallah.
Yani istemeyiz tabii öyle olmasını ama oluyor. Izdırap çekiyor. Kaldıramıyor adam. Kurdeşen çıkarıyor. Derileri kavurup dökülüyor böyle. Değil mi? Pul pul.
Evet.
<laughs> Ondan sonra tikler başlıyor böyle anormal hareketler falan.
İnşallah. Evet.
Niye?
İnşallah.
Çünkü yenildiği için, fikren yenilmesi. Bak bu diyor Allah. Ee, öfke, kin ve öfkeyle diyor ayaklandıracak diyor. Kin ve öfkeye neden oluyor yenilmeleri fikren.
Evet.
Ee, mutlaka onlara bunlar salih amel yazılmaz olması nedeniyle diyor. Bir sure indirildiğinde onlarından bazısı bu hanginizin imanını artırır der. Münafıklar, yani Kur'an'ın ayetleri imanınızı artırıyor mu? Nereden çıkarttınız bunu diyorlar.
İnşallah.
Ancak iman edenlere gelince onların imanını artırmıştır diyor Allah. Ayetler, bu ayetler onların imanını artırır. Ve onlar müjdeleşmektedirler. Birbirlerine müjde veriyorlar diyor. Mesela ahir zamanda biz İslam'ın dünya hakimiyetini müjdeliyoruz değil mi?
İnşallah.
yüz yirmi sekizinci ayette andolsun diyor Allah, yemin ediyor size içinizde sıkıntıya düşmeniz onun gücüne giden. Peygamberimiz, Müslümanlara bir sıkıntı geldi, gücüne gidiyor, rahatsız oluyor bundan.
Evet.
Size pek düşkün, yani çok şiddetli düşkün. Aman üşümesinler, hasta olmasınlar, yorulmasınlar, ezilmesinler, düşkün. Çocuğu gibi koruyor.
Evet.
Müminlere şefkatli ve pek esirgeyici bir elçi gelmiştir diyor.
Maşallah.
Bu aynı zamanda Mehdi'nin de vasfıdır.
İnşallah.
Mehdi de aynı karakterde olacaktır. Eğer onlar yüz çevirirlerse, yani onlar seni dinlemezlerse, peşinden gelmezlerse, de ki hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Bana Allah yeter.
Maşallah.
O ne güzel vekildir.
Tabii ne güzel vekildir. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim ve büyük arşın Rabbi odur.
Amin.
Allah'a vekil kılıp bana Allah yeter diyecek.
İnşallah.
Mehdi'nin de vasfıdır. Hatta e, ene bakiyatullah diyor. E, Ya Rabbi diyor, ben senden son bakiyeyim diyor.
İnşallah.
Mehdi şeye gidiyor. Onun ismi Bakiyatullah'tır o yüzden. Ahir zamanda e, Kabe'nin örtüsüne sarılıyor. Orada söylüyor.
Maşallah.
Bu, bu Şiilerde e, çok ünlüdür yani bu sözü. Ene Bakiyatullah.
İnşallah.
Ya Rabbi ben senden bir bakiyeyim inşallah.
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 Son bakiye yani inşallah şeyin e, Seyitler neslinin son bakiyesi inşallah.
Maşallah.